Vallahi işin açıkçası borsa dün ciddi anlamda bir düşüş yaşadı. Altın fiyatları yukarıda ama altın fiyatlarını Türkiye veya kapalı çarşıdaki alış satışlar belirlemez. Ons fiyatının dolarla çarpımı belirler. Haliyle dünyada ons fiyatı iki bin doların üzerine geçince, e, bizde de dolar biraz kafasını yukarı kaldırınca ikisinin çarpımıyla beraber altın fiyatları nispeten hızlı artıyor gibi gözüküyor ama bir de şöyle düşünün. E, mesela borsa geçen seneden beri bazı zamanlarda ikiye katladı. Altın fiyatları neredeyse, hadi o da ikiye katladı diyelim. Dolar hadi ne, ne, neredeyse o da ikiye katladı diyelim. Ama soğan fiyatları yüzde altı yüz elli dokuz arttı. Yani insanlar gidip de altın, borsa veya dövize para <laughs> yatıracaklarına bir yolla soğanı istifleselerdi bire altı buçuk para kazanmış olacaklardı. İnanılmaz bir durum. Yani gıda fiyatlarının yanında hiçbir şey yaklaşamıyor. Yani bırakın yatırım araçlarını, neredeyse gıda fiyatları patlamış gitmiş. Beyaz peynir dediğiniz yüzde iki yüz elli artmış. E tabii bunların hepsinin yanlış politikalarla, e, hem piyasaların hem gıda fiyatlarının yanlış politikalarla çok ciddi alakası var. E bunlar düzelir mi? Bu sistemle, bu kafayla düzelecek gibi gözükmüyor maalesef.
Şimdi e, gıda fiyatlarını soracağım ama hemen şunu da bir sormak isterim. E, o konuyu hemen tamamlamak isterim sizinle. E, bu Amerika'daki veriler e, etkiliyor diyebilir miyiz bu yükselişi? Yani bu yükseliş nereye kadar böyle devam edecek? E, Amerika'dan kaynaklı bir yükseliş midir bu?
Yani işin açıkçası altın fiyatlarına bakarsak dünyada, e, üç dört bankanın kontrol ettiği bir, e, fiyat mekanizması var altında. Yani altın mesela uzun zamandır iki bin on üçlü yıllarda da yani iki bin doların üzerine geçmişti. Sonra neredeyse on yıl boyunca sakin kaldı. Ama arada devamlı bir Amerika'da enflasyon yaşandı. Fiyatların artması gerekiyordu ama, e, bu şirketler mesela dünyada ortalama yıllık iki yüz ton altın çıkartılır. Ama neredeyse üç günde iki yüz tonluk altın işlemi kağıt üzerinde gerçekleşir. Ya, o, o kadardır. Yani fiyatları istediğiniz gibi manipüle edebilirsiniz altında. Bunlarda da ağırlıklı olarak Amerikan bankaları, e, kafaya almıştır. E, bu, bu aralar fiyatı biraz yükseltmeye karar verdiler.
Amerikan bankalarının durumu da ortada aslında değil mi? Amerikan bankalarındaki durum da pek parlak gibi durmuyor. Bir yandan da petrol üretimiyle ilgili bir sınırlama var. O, onun etkisi nedir?
Yani petrol üretimi tabii, e, aslında hep o da Amerika'nın kontrolündeydi. Son günlerde Suudi Arabistan'ın biraz, e, Amerika'ya karşı çıkması, Çin'in ihtiyacı, e, Rusya'nın baskılanması petrol üretimini ve düşürmeleri bir nokta altı milyon varil günlük düşüş yaşadı petrol. E, haliyle yukarı çıktı ama, e, Amerika hala baskıladığı sürece petrolün çok artmasını istemez. Niye istemez? Çünkü petrolün en büyük ihracatçılarından biri dünyaya Rusya. E, Rusya'nın şu anda güç kazanmasını ve Ukrayna Savaşı'na para aktarması kimsenin işine gelmez. Avrupa'nın da işine gelmez, Arabistan'ın da işine gelmez. Haliyle kimsenin işine gelmeyeceği bir durumda petrol fiyatlarının uçup gitmesi çok mantıklı değil. Yani buralarda durur. Hatta kuvvetle muhtemel biraz daha geriler. Ama gerilemesi bizi ne kadar etkiler? Şimdi şöyle, biz mesela Petrol üretimimizin normalde yüzde yirmisini Rusya'dan alıyorduk. Şu anda yüzde ellinin üzerine çıkardık. Biz niye Rusya'dan daha çok petrol almaya başladık da Arabistan'dan almıyoruz? Çünkü Rusya bize üçte yüzde otuza yakın bir indirim yapıyor petrolde. Şeyde, e, her türlü petrol fiyatlarında, aynı şekilde doğalgazda, doğalgaz anlaşmalarımızın dışında satın aldığımız doğalgazda diyeyim. Yoksa anlaşmalarımızda olan doğalgazın fiyatını birebir ödüyoruz. Biraz yüksek ödüyoruz gibi gözüküyor. E, haliyle petrol fiyatlarının çok fazla yukarı çıkmasını beklemiyorum. Çünkü dünya ufak ufak resesyon, yani durgunluğa doğru yaklaşıyor. Durgunluğa girmeyecek ama durgunluğa doğru yaklaşacak. Bu da petrol kullanımının nispeten daha az olacağı, aynı zamanda baskılanacağı anlamına geliyor.
O zaman e, altındaki ateş, bu tansiyon birazcık Amerika kaynaklı, Amerika ile bağlantılı diyebilir miyiz doğrudan? Bu cümleyi kurmamız doğru mudur?
Tabii tabii yani e, tabii ki yani şöyle e, mesela altın fiyatları hiç artmasa, Türkiye'de dolar fiyatları artmaya başlasa bizde çeyrek altın yine yükselecek. Yani dolar fiyatları sabit kalsa, altın artsa yine yükselecek. Yani düşerse ikisi birden düşer. Eyvallah. Ama yani işte dediğim gibi ons fiyatı altın kuvvetle muhtemel. Buralarda biraz daha iki bin doların üzerinde biraz daha kalabilirse yıl sonu hedefi genelde aslında sezon başında baktığımızda bütün aracı kurumların raporları bin altı yüz bin yedi yüz dolar civarında bir düşüş bekliyorlardı. Ama bu son yaşanan gelişmelerden sonra şimdi iki bin doların üzerine atmış durumda. Eğer buralarda biraz kalırsa ilk hedef iki bin iki yüz, oradan da iki bin dört yüz hedefleyecektir. Yıl sonu da kuvvetle muhtemel iki bin iki yüz iki bin dört yüz arası. Ha, yukarı aşağı gelse belki iki bin dört yüz biraz geçer, iki bin beş yüz iki bin altı yüzü dener ama iki bin iki yüz iki bin dört yüz arası.
Çok uç bir nokta bekliyor muyuz? Çünkü şey, e, şunu da sormak isterim size. Şimdi e, hep biz altını e, millet olarak yastık altı biliriz ya, en iyi yatırım aracıdır bu. Hep cümleyi kurarız biz millet olarak e, altın için. E, şu sıralarda en çok sorulan sorulardan biri.
Doğrudur.
Acaba e, alalım mı, satalım mı, bekleyelim mi? Önümüz seçim, seçim öncesi mi, seçim dönemi mi, sonrası mı? E, ne yapmamız gerekiyor? E, seçim sonrasındaki dönemde havalar da ısınmaya başladı. E, malum e, düğün sezonu da başlıyor. Millet altın almak için kredi çekmeyi düşünenler var. Ne yapsınlar? Siz pek sevmezsiniz bu soruları ama ben yine de e, sokağın sesi olayım, size yönelteyim bu soruyu.
Yok estağfurullah. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte e, altın raporlara göre nispeten yukarı gideceği belli. Yani yıl sonu iki bin iki yüz iki bin dört yüz diyorsak burada yüzde on yüzde yirmi dolar bazında bir kar söz konusu. Ama tabii yani düşebilir ama yani kuvvetle muhtemel yukarı gidecek. Çünkü enflasyondan etkileniyor. E, yıllardır da fiyatı artmıyor. Artık zamanı geldi gibi gözüküyor. E, diğer yandan Türkiye'de altın alan bir insan aynı zamanda dolar satın almış oluyor. E çünkü doların fiyatı artışı da etkiliyor. E şu anda Türkiye'de en, yani neredeyse sekiz aydır Türkiye'de en az artan e, herhangi bir nesne dolardan daha fazla artmış durumda.
Dolar altına bağlantısı, evet.
Yani dolar neredeyse artmadı. Yani Temmuz fiyatlarının biraz üzerinde diyelim. E sekiz aydır artmayan bir dolar. E raporlara bakıyorsunuz. Mesela en son H S B C dolara bugün yirmi dört lira dedi. Standard Chartered daha farklı yaklaştı. İşte otuz altı liraya kadar çıkabilir. yirmi ile otuz altı, on altı çok büyük fark koydu. Ortalaması yirmi sekiz lira falan. BOFA, işte Bank of America, o da yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz lira yıl sonunda dedi. E siz altın alıyorsanız aynı zamanda dolar da alıyorsunuz. Aslında bugünlerde altın almak gayet iyi ve korunaklı bir seçim ama altını ben olsam fiziki olarak alırım. Yani gidip de banka üzerinden çok almam. Çünkü altın garanti niteliğindedir.
Gidip kuyumcudan, kapalı çarşıdan altınımızı alalım mı? Öyle mi yapalım?
Yani darphanede satıyor. Yani mesela şeyde Borsa İstanbul'da altın satılıyor ve o altın sertifikalarını alıp, e, darphaneye götürüp fiziki olarak altın da satın alabiliyorsunuz.
Darphaneden.
Aslında bunun enteresan yolları var. Ama altın ve gümüş bu aralar kuvvetle muhtemel yaza kadar prim yapacaklar gibi gözüküyor.
Ki e, gümüşü de son zamanlarda değil mi?
Ondan sonra bir yataya gider.
Şu son e, aslında bir yıllık süreçte çok fazla konuşmaya başladık. Hep bir yükselmesi bekleniyordu. E, ki son e, dönemlerde sıklıkla konuşulmaya başlandı gümüş. Bu devam edecek mi gümüşteki e, ilgide?
Aslında gümüş biraz daha avantajlı olarak gözükebilir. Niye? Çünkü gümüş aynı zamanda sanayide de kullanılıyor. Altının kullanım alanı çok yok sanayide. Yani altın sadece bir değer olarak kullanılıyor ve değer olarak işlem görüyor artık. Pahalı olduğu için de sanayide çok fazla kullanılmıyor. Çok ender yerlerde kullanılıyor.
Evet.
İşte dişçilik sektöründe kullanılıyor, yalıtım sektöründe kullanılıyor falan. Ama onun dışında gümüşün çok ciddi kullanım alanları var. E, ve bu nedenle gümüş biraz daha hem sanayiden talep görüp hem yatırımcıdan talep görme şansı var. Gümüş kuvvetle muhtemel biraz daha avantajlı gibi gözüküyor ama onlar genelde hep bir belli bir oranda giderler. Yani ikisi birbirinden çok fazla ayrılmazlar.
Peki.
O yüzden yani altın, gümüş. Gümüşü saklamak daha zor çünkü daha ucuz olduğu için daha çok yer kaplıyor. E, altın daha mantıklı gibi gözüküyor.